Değilse çünkü niye ben düzgün sünnet ederim?
Oo.
<laughs>
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs> As-
Sevgili kalbimdesin.
Nasıl, o nasıl bir örnek değil kalbim?
aslında var ya ben izlerim. Saatlerce izlerim yeter ki çıkarsınlar. <laughs>
Yalnız şöyle bir şey var. Ee, Sayın Star'ı gece yoklarken bizim Deccal Malafus'u görüyor ve
Buyurun.
Ha, dur.
bayılıyor. Yani o yüzden pek göstermese iyi olur Malafus'u.
Dur bir dakika. Benim benim bir küçük kardeşim gelmiş.
Yo, ama ben Sayın Starım, şimdi o konuda aslında senin cevap vermen lazım.
J. Rockefeller benim bir küçüğüm.
Benim kolonumun olduğunu senin söylemen lazımdı.
Ben yaptım senin kolonunu.
Vallahi hiç akıl edemedim. O diyor ki ona gittim. Dur ben Rıdvan'ı arayayım gelsin ya.
Ya Ajdar bir dakika dur. Şu benim küçük kardeşim.
Tam ara gelsin Sayın Starım. Kesinlikle bak o benim kolonumu çıkarmışlardır. Kesinlikle.
Ben yaptım senin kolonunu.
Kalbimsin yetmiş iki. Abi bir dakika. Ajdar benim şu küçük kardeşim J.
Hı.
Rockefeller'ı bir alsana. Kurban olsun abin sana. Gel gel gel. Gel benim küçük kardeşim gel.
Bizim şey de gelmiş. Bak Hermes de gelmiş.
Alsana lan kardeşimi yukarıya.
Sayın Starım, Hermes, Hermes e, bekliyor. Quest alır mısınız Hermes'i?
Hermes de mi?
Hermet'i biraz önce aldım, uykuda o. Bırakın siz onu.
Ölmedi mi lan o? Oğlum ben
Şu an
Albert,
Hermes'i
e, şu an şu
Albert
zehirlemiştim.
an söylemiş ama.
Einstein İsrail bayrağı yapıyor.
Yan yaptım.
Yapmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar tek tek konuşun lütfen.
Stone.
Hep birlikte konuşmayın. Durun.
Rıdvan'ı çağır gelsin. Bana iftira atmışlar.
Ee, Hermes kalkmış, Allah belasını kaldırsın.
Rıdvan, e, şu an sevgili kalbim burada. Sen diyordun ya sünneti yanlış yapmış. Acil gel seni konuşturacağım.
<laughs>
Hemen Guest'e teklif at çabuk çabuk.
Ajdar şu J. Rockefeller, Hermes, onları bir al. Benim kardeşim al öncelikle. Benim kardeşim burada lan. Benim öz kardeşim burada J.
Starım, Hermes uyanmış, elini yüzünü yıkamış.
Rockefeller lan.
Öyle yazdı bana daha yeni.
Oğlum ben Hermes'i zehirlemiştim. Bu adam nasıl yaşıyor? Ölmüyor lan bu adam.
Oo.
Oğlum itiraf eder bizi şapo tutturur diye ben
Selamun aleyküm. Hey.
Evet J Bey hoş geldin.
zehirletmiştim lan bunu.
Gözün nasıl oldu canımın içi?
Daha devam ediyor. Bugün de devam ediyor. Onun için gözlük tak.
Yey hoş geldin benim küçük kardeşim. Kurban olsun abin sana.
Hoş bulduk abim, hoş bulduk.
Sayın Star'ım, o gözünüze şeytan dil atmış, ondan o yüzden olmuş.
Yani ne olduysa bilmiyorum. Bir gecede ben akşam yattığımda bir şeyim yoktu.
Deccale dönmüş diyor.
Sabah bir kalktım böyle şişmiş.
Ben ben biliyorum Sayın Star'ım, biliyorum.
Oh. Oh daha beter oldu.
Büyü yapmışlar size Starım.
Oh.
Öyle demeyin, öyle demeyin Sayın Star'ım.
Darısı, darısı senin başına Gabriel. Oh! Daha feci çek sen de.
<laughs>